Spacing Tool üç D Studio Max programının gelişmiş kopyalama araçlarından biridir. Sahnede seçili bir nesneyi çizilmiş bir çizgide ya da belirtilen bir doğrultuda çoğaltır. Spacing Tool aracıyla birden çok yapılacak klonlama işlemleri tek bir komutla gerçekleşir. Perspektif viewport'u maksimize yapıp herhangi bir yere bir tane teapot objesi oluşturalım. Nesne seçili haldeyken ana araç çubuğundaki Scale aracına sağ tıklıyoruz. Scale aracı iletişim kutusunda Absolute Local kısmındaki X, Y, Z koordinatlarındaki değerleri arttırıp azaltarak objemizi istediğiniz ölçekte büyütüp küçültebiliriz. Offset World kısmında ise yüzdelik oranda nesnenin boyutunu değiştirebiliriz. Şu anda X, Y, Z değerlerini eşit oranda arttırıp nesneyi büyütüyoruz. Move Tool aracı ile Teapot nesnesinin koordinatlarını uzayın tam merkezine alalım. Move Tool ile objeyi seçiyoruz. Ardından Transform Control panelinden X, Y, Z değerlerine sıfır giriyoruz. Her üç koordinat değeri sıfır olunca objenin pivot noktası uzayın tam merkezinde yer alıyor. Bu işlemi Move araç ikonuna sağ tıklayarak da yapabilirdik. Bunu daha detaylı görmek için Top Viewport'a geçelim. Nesneye biraz yaklaştığımızda pivot noktasının ana ızgaraların kesiştiği yer olan sıfır noktasının üzerinde olduğunu görüyoruz. Sahnede oluşturulan bir nesnenin transform gizmosu ya da pivot noktası üstten görünüme göre o nesnenin tam ortasında yer alır. Top Viewport'a Create Shapes panelinden Circle nesnesi oluşturalım. Daha sonra Circle nesnesini seçip Modify panelden parametreden Radius değerini yüz elli yapıyorum. Move aracına sağ tıklayıp X, Y, Z koordinatlarını sıfır diyoruz ve dairenin uzayın tam merkezinde yer almasını sağlıyoruz. Tekrar perspektif viewport'u maksimize yapıyoruz. Ve Teapot seçili haldeyken Tools menüsünden Align ve Spacing Tool komutunu veriyoruz. Açılan iletişim kutusunu inceleyelim. Pencerenin üst kısmında Pick Path ve Pick Point seçenekleri görülüyor. Pick Path seçeneğiyle önceden çizdiğimiz çizginin üzerinde seçili nesneyi istenen sayıda klonlayabiliriz. Pick Point ile seçili nesneyi mouse imleciyle işaret edilen başlangıç ile bitiş noktası arasında istenen sayıda klonlayabiliriz. Pick Path ya da Pick Point seçeneği Count değerini girdiğimiz sayıda klonlama yapar.
Count değerinin hemen altındaki spacing değeri, nesnelerin arasındaki mesafeyi azaltıp çoğaltmaya yarar. Spacing değeri pick point ile klonlama yaparken kullanılır. Start offset değeri, objelerin çoğaltılmaya başladığı noktayı ileri kaydırmayı ya da ötelemeyi sağlar. End offset değeri, objelerin klonlanmaya başladığı yöne doğru, diğer deyişle objeleri bitişten başlangıca doğru öteler ya da kaydırır. Şimdi bunları uygulayarak görelim. Teapot objesi seçili halde. Pick Path butonuna basıyorum. Ve başka işlem yapmadan doğrudan çizdiğim çizginin üzerine tıklıyorum ve count değerine girdiğim sayıda objem oluşuyor. Bu aşamadayken count değerini arttırabilir ya da azaltabiliriz. Start offset değerini arttırarak kopyaları başlangıçtan bitişe doğru azalan aralıklarla kaydırabiliriz. End offset değerini arttırarak kopyaları bitişten başlangıca doğru kaydırabiliriz. Follow seçeneği aktif olursa objeler birbirlerini takip eden yönde klonlanırlar. İşlemi onaylamak için Apply butonuna basıyoruz.